Şimdi Şuayip, ben yalan yanlış bir şey anlatmayayım. Dilimin döndüğü kadar söylemeye çalıştım ama sen kendini ve yaptığın bu özel şeyi özetler misin seyircilerimize? Çünkü senin anlatman çok daha net olur.
Şimdi ben size şöyle söyleyeyim. Ben bazen kendime şömine borusunun temizleme işçisini benzetiyorum.
Buyur.
Şimdi bu mizahi bir anlamda söyledim.
Tabii, tabii.
Şimdi bir insan yaşadığım boyunca bir şekilde kirlenir. Sadece fizyolojik olarak kirlenmesi değil, ruhen de kirlenir, enerjiden de kirlenir. Bunu arındırmak için teknikler var, onları yapıyorum. Şimdi niye şömine borusunu benzettim? İnsan yıllar yılı yaşadıkça fark etmez içindeki o ritim bozukluğunu.
Hı hı.
Nasıl biz şömine yakarız, karşıma oturup kırmızı kadeh şarabı da içeriz, keyif de alırız ateşe bakarak. Fakat o borunun tıkandığını ancak duman çekmeyip de öksürmeye başladığım zaman anlarız, öyle değil mi? Şimdi benim görevim, yani biyoenerji uzmanı olarak, yani bu tabii ki yapmış olduğun alanda bu çok küçük bir termin biyoenerji.
Evet, doğru.
Çünkü ben 20 senedir ezoterizmle uğraşıyorum. 20 senedir komplementar medisinle uğraşıyorum. Ve UNESCO tarafından bu doktor unvanını almış tek insanım Türkiye'de.
Evet.
İkincisi dünyadaki bütün bu modern tıptaki ve komplementardaki medisindeki olan yenilikleri de takip ediyorum.
Hı hı.
Ve St. Petersburg Üniversitesi'nde her sene gidip yazın bu kirlian teknoloji üzerindeki eğitimi ve araştırmasında devam ediyorum. Ama bunun yanı sıra bu bilinen 5000 senelik o uzak doğudan gelen akupunktur olsun, manuel terapi olsun, fitoterapi olsun, müzikoterapi olsun, bunları da uyguluyorum.
Hı hı.
Ve böylece bana gelen insanların teşhis etmek için hem fizyolojik bedenini hem psikoemosyonel bedenini, yani ruh bedenini o kirlian teknolojide teşhis ettikten sonra onlara yardımcı olmak için senelerdir öğrenmiş olduğum teknikleri de yardımcı olmaya çalışıyorum. Özet ne kadar kısa olduğunu bilmiyorum, bu kadar diyebilirim.
Ben anladım. Anladım. Şimdi belki zorlananlar olabilir. Ama senin ruh, beyin ve de birikmiş kötü enerjileri arındıran bir yeteneğin var ve bununla ilgili de doktor ünvanın var. Bu müspet ilimler tarafından da kabul edilmiş ve enerji çakralarını açabilip oradan hayatın gaileleriyle daha rahat baş edebilme yeteneklerin var.
Kabul edilmiş tabii.
Bunları öğretiyorsun.
Aynen, aynen. Hem öğretiyorum hem tedavi ediyorum.
Bak, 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 bak.
Çok güzel, çok güzel özetlediniz. Bravo.
Allah Allah.
Şimdi burada söylemek gereken bir şey var.
Şimdi biliyorsunuz bundan daha 10 sene öncesine kadar kirlian teknoloji
Evet.
mistisizm, ezoterik bir alana giriyordu. Çünkü matematiksel ve fiziksel formüllerle açıklanmamıştı.
Evet. Hı hı.
Bilim ne demek? Bilim formül demektir. Yani bana formülü veriniz, ben bilim olarak kabul edeyim.
Tabii. Evet.
Nitekim Rusya'nın çok önemli bir profesör Karatkov bunun bilimsel olarak açıkladığı ve bir GDV kamerası, gazo deşarj vizualizasyon <coughs> tekniğiyle insanın aurasını görüntüleme tekniği oluşturdu.
Evet.
Ve aynı zamanda bütün çakraların hangisi açık, hangisi kapalı olduğunda teşhis etmek mümkün. Vizyon olarak da. Fakat bunun yanı sıra diyagrama diye bir program var. Bu diyagrama programdaki fizyolojik bedenle emotional beden arasındaki dengeyi gösteren bir
Hı hı.
şemadır bu. Fakat çok iyi biliyorsunuz ki sizler modern ortodoks tıp dediğim son 100 senedir buna önemsememişlerdir bu. Yani bedeninle ruhunu ayrı tutmuşlardı.
Evet. Evet.
Dolayısıyla problem bugün o problemi çekiyor modern tıpta. Çünkü fizyolojik bedenin bir organı kesip atabilirsiniz, nakledebilirsiniz. Fakat eğer bir insanda yaşam enerjisi, hayat enerjisi yoksa o insan ne kadar başarılı bir operasyon yaparsın da ölür.
Hı hı.
Onun için en önemli bir şey fizyolojik bedenle ruh bedenin harmonize oluşturması. Yani entegrasyon olması gerekiyor. Tam ikisinin de aynı anda olması gerekiyor. Bunun için çok teknikler var.
Şimdi sen tabii elde olmayan nedenlerle bir takım yabancı kelimeler kullandığın için ben yine simultane <laughs> bunu geçeyim. Duygusal zekamız, duygusal bedenimizle genel etten kemikten yapılmış bedenimizin arasında ayrılıklar gözetiliyor modern tıpta ve tedavilerde ruhun tedavisi ihmal ediliyor. Bu yüzden de çok başarılı bir ameliyat geçirse bile eğer ruhunda yaşam sevinci eksilmişse, yaşama sıkı sıkı tutunduracak onu arzuları kalmamışsa o kişi yaşamına devam etse bile aslında yarı yaşıyor gibi sayarım diyorsunuz.
Aynen öyle. Şimdi bu niçin tabii yüksek sesle bunu her zaman söylüyorum. Ben 20 senedir bunu anlatmak için çok çaba harcadım. Çok programları tartıştım, artık kimseyle tartışmıyorum. Şimdi Mehmet Öz, herkesin bildiğim bir profesör dünya çapındaki.
Evet. Evet.
Kendisiyle de şahsen tanışma fırsatı oldu bundan birkaç sene önce New York'taki Columbia Üniversitesi'nde. Sağ olsun kendileri kabul etti.
gezdirdi hastanesini ve paylaştık yaptığım işlerle. Şimdi onun yazdığım bir kitap vardı, birinci kitap. Şifayı yüreğinde ara diye. Şimdi orada açıklıyor.
Hı hı.
Diyor ki ne kadar büyük bir cerrah olursa olsun elinden gelmeyen olaylar beni alternatif tıba yöneltti diye.
Hı hı.
Yani güzel bir kalp operasyonu geçirebilirsin,
Tabii.
gerçekleştirebilirsin, nakledebilirsin ama hasta eğer istemiyorsa bitmiştir olay. Şimdi bunu ne demek istedim ben? Şimdi bir insanı fizyolojik bir beden, bir obje olarak bakılmaz, bir makine olarak bakılmaz. Evet, bir biyolojik bir makinedir, yönlendirebilen bir makinedir. Ama bunun ben tanrıyım gibisine bakması bir insana, bir modern cerrahi bir doktor olsun, modern tıp olsun, bu çok yanlış bir yaklaşım olduğunu bugün herkes artık bilmiyor.
Tabii.
Yani farmakoloji sanayisinin de bir yere kadar yardım olduğunu ve ondan sonra da artık yararın yerinde zararları olduğunu da görüyoruz.
Tabii.
O yüzden ben şöyle söylüyorum daima. İnsanın hasta olmamak için kendine ilk önce doktor olması lazım.
Hı hı.
Eğer o zaman başarılı olursun. Şimdi mesela Zerrincim benim hayatımda en herkese örnek verdiğim bir insan. Nedeni onun en acı gününde yanındaydım. Ve Zerrin benden yardım istediğim zaman dedim ki ben ne yapabilirim bu insanı? Bu kadar büyük bir yarayı nasıl kapatabilirim? Ama elinden gelen enerji vererek, konuşarak, eline geleni seansları yaparak bunun bir şekilde bunun kalbine gömüp de onun kalbinde yaşatması gerektiğini anlattım.
Hı hı.
Bir örnek hatırlıyorsun söylemiştim. Bulgakov'un bir kitabı var. Klasik eserlere girmiştir o. Master ve Margaret.
Hı hı.
Margaret inanılmaz aşk oluyor genç bir adama, Master'a. Fakat aşk karşılıksız.
Hı hı.
Master başka birisiyle evlendiğim zaman Margaret bunu dayanılmıyor. O bir prenses kadar güzel bir genç bayan her gün kiliseye gidip dua ediyor. O adamı unutmak ve bu olayı unutmak için. Çünkü aşk acısı çok büyüktü onun için. Evet, bir gün geliyor, adamın adı da unutuyor. Ve tamamen hafızadaki bütün her şey de siliniyor. Bu kadar güçlü bir şeydir insanın isteği ve beyine göndermiş olduğu programda. Yani burada bir şey unutmak değil olay. Onun bir yerde kalbinin bir kenarına gömeceksin. Onu orada yaşatacaksın. Çünkü biz bu dünyada sonsuz değiliz. Yani modern tıbbının da, alternatif tıbbının da insanın fizyolojik bedenin sağlıklı bir şekilde ayakta tamamlamasını için sağlayan bir alandır.
Hı hı.
Yani hiç kimse burada 200 sene, 300 sene yaşatmak için hiç kimse uğraşmaz. Fakat insanın fizyolojik bedenini ne kadar kodlanmışsa onu ayakta